Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Şarkıcı, oyuncu ve sunucu Esra Balamir Datça'da tatile gitti. Ünlü isim bir arkadaşının doğum günü kutlaması için tekneye bindi. Balamir'in içinde olduğu tekne bir anda alev almaya başladı. Yanan tekneden son anda kurtulan Esra Balamir şu ifadeleri kullandı. Motor bölmesinden dumanlar yükseldi. Hemen yan tekneden yardıma geldiler. Canımızı zor kurtardık. Cayır cayır yanışını çaresizce izledik. Eşyalarımız da içinde yandı açıklamasında bulundu. Biz de şarkıcı, oyuncu ve sunucu Esra Balamir'e çok geçmiş olsun diyoruz.